Yüpe senin göt deliğini s**.
İzle, izle.
Kordi götün teki oğlum ya. Kordi götün teki.
Abi sen beni tuttun, sen beni tuttun tırmanırken.
Yarrak var orada, arkadaşıma vurmuşum, suya düşmüş. Onu çıkarmaya çalışıyorum, gel vur. Amcık.
Ne yapayım? Rakibimsin lan.
Dört tane rakibim var arkada, yarrak kafası.
İki iki abicim, alan kazanıyor ki.
Al bomba.
At onu öpe.
Atma sikerim.
Ay,
At.
Helal olsun size.
Başlayacağım, durun. Sikeceğiz bunları, rahat olun. Daha oyuna alışamadık.
Ya, ya çıkamıyorum, çıkamıyorum ya.
Hayır!
Hadi bakalım aslan parçaları.
Ya bu Kordi'yi harbiden böyle var ya. Yatırıp.
Orada.
Ah! Ya Sokacağım ama ya.
Baygınım.
Hayır. Lan.
Lazona bak. Abi.
Attım balık kafasına.
Ya abi sikerim böyle oyunu ya.
Emin Yaşa sadece dostum, yaşa sadece.
Bayılacağım. Sinirden bayılacağım.
Bitti bu oyun.
Abi şu yer...
Gel buraya. Gel buraya. Gel şimdi.
Abi şansımı sik...
Al senin kafana balık. Oy.
Bir daha yumrukladım eminim.
İki balık geldi, bir de iki balık.
Klipleyemiyorum. Çok iyi.
Hayır. Ya Lazona seni harbi yatırıp sik... Al şu adamı artık.
Kıpırdayamıyorum.
Amına kodum.
Lan.
Ben düştüm başta ya.
Yapma.
Tukan düşeceğiz. Tukan düşeceğiz. Yapma. Yüpe tut beni, yüpe beni, tut yüpe beni.
Hayır. Ya Yüpe sikerim seni.
Yok yok. Yok yok. Bir şey yapmamız lazım. Bunlar bizi...
Fulya, bir şey söyleyebilir miyim?
Yapmıyorum ya, tuttum. Vallahi tuttum. Bak,
Bak hep devirip devirip tuttum diyorsun. Yeter artık.
Bak seni ben devirmedim. Seni başkası bayıltmıştı.
Abi neler oluyor? Artık bir tanesini alabilmem lazım.
Bırak lan beni. Bırak lan beni.
Black Rose.
Hadi.
Mal.
Hadi.
Kanka ben kendim düşeceğim galiba seni atarım.
Hayır. Hayır.
Kalk içeri zıpla.
Kazandı.
Atmayı bilmiyorum. Silah nasıl atılıyor?
Helal sana be.
Bilmiyorum silah atmayı. Yırtacağım üstümü. Kalk uyan artık. Uyan. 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 Ya oynamayacağım ya. Anasını sikeyim böyle oyunu ya.
Sopacı goril gel buraya.
Kordi dur, Kordi dur, dur bak. Aynı soydayız oğlum. Sakin ol. Soydaşım benim. Soydaş.
Özür dilerim abi. Gel buraya gel.
Lan
oh.
Uçarız.
Oh.
Tut tut tut.
Ananı sikeyim.
Ya o bomba orada kalsın.
Ya diren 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 tut ne olur tut.
Geri
Tutunacağım. Dayanacağım ona.
Ananı
Lan.
Amına korum ha.
Ya ben bu çocuğu bayıltamıyorum ya.
Son ya Yüpe senin göt deliğini.
Oo. Teşekkür ederim Beskok.
Aa, ikimiz de bayılttı, ikimiz de bayılttı. <laughs>
Elektriğe boğdum bebeleri.
Senin göt deliğini. Oğlum bunlar.
Hayır seni bırakmam, bırakmam, tutuyorum.
Fulya sola çek Fulya.
Çektim, çektim.
Ah be.
Kazandık.
Yaşıyorsun.
Dur
Kazanamadık ya.
Sen gerçekten, sen gerçekten.
yardım edeyim sana. Dur yardım ediyordum, çıkartıyordum.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Çıkartıyordum.
Yapmayacaktın.
Çıkartıyordum.
Helal be abla be.
Seni
Sen beni atacaktın. <laughs> Sen beni atacaktın.
Adi kadın.
Be kardeşim.
Ya Kordi ben ipe tutunmaya geldim. Ne yapıyorsun?
Yüpe senin harbi götünü.
Güzel denemişsin.
Plan mı kuruyorsun? Abi.
Abi. Hayır. Şaka mı bu ya? Abi, gerçekten şaka mı bu oyun ya?
Oh.
Delireceğim.
Niye yamuk başladı lan? Mert yoktur. Mert atmayın.
Hayır daha çok başlayın.
Ben, ben sikim ben, ben amına koyayım. Ben bu oyunu bak.
Oğlum seni tutuyorum, beni niye vuruyorsun?
İzle, izle. Amına. Aa bak ben bu adamın kafasına bir şey atmak istiyorum bak.
Hayır.
Nişanı aldım. Bıraktım.
Abi.
Bu ne?
Emin gücüm bitecek.
kardeşliği.
Ya
Sola atla.
Tutmaya geliyorum.
Ya yok abi yok.
Seni tutmaya geliyorum.
Atmayın. Aa! Bak sikeceğim ha.
Hadi eminim. Son round.
Oha ne yaptınız lan? Oğlum
Lazını atma, hayır. Lazını atma şerefsiz.
Bugün çok
Amına koyayım ben yine gittim aşağıya.
Emin.
Şimdi bakalım ne renkler var.
Ya tam bir şey.
Uyanın.
Bak böyle atacaksın.
Tuttum seni.
Abi.
At korkuya korkuya.
Ateşin söz. Amına koyayım ya.
Yo, yo.
Uyandım.
Şunu alıp atalım.
<laughs> Taşaklarımı masaya koyup üstüne taşla vuracağım.
Gel.
Uçtum oğlum.
Gel abi.
Uzak durun lan buradan. <laughs> Ay pardon.
Nasıl görünmezliğin bozulduğunu anlayacağım?
Bilmiyorum vallahi. Ben sana söylerim.
Abi siktir git amına kodumun köpek balığı.
Seni.
Siktir git istavrit ol orospu çocuk.
Uyan.
Mına koyacağım arkadaş arkadaş.
Görünüyorsun nerede?
Sikeceğim ya. Gel kanka.
Bakayım şöyle bir şey yapabiliyor muyum?
Pardon Lazona.
Allah.
Ya Black Rose.
Ya Emin.
Çıkarsın çıkarsın oğlum.
Bırak beni.
Bırak bırak sikerim bak sikerim bırak.
Black Rose.
Arkadaşımı yakmışım zaten.
Abi sen
Ya
Yüpe çık çık Yüpe.
Kordi götün teki oğlum ya. Kordi götün teki.
Abi sen beni tuttun. Sen beni tuttun tırmanırken.
Yarrak var orada arkadaşıma vurmuşum suya düşmüş. Onu çıkarmaya çalışıyorum gel vur. Amcık.
Ne yapayım? Rakibimsin ne yapayım?
Dört tane rakibim var arkada yarrak kafası.
iki iki abicim alan kazanıyor ikimiz.
Al bomba. Alacağım.
Ya,
İnat ettim. Bunu eline al. Eline al bunu. Ne olur bunu eline al.
Abi bak sapının dibine git. Sapının, Abi kaç, kaç, kaç,
Sapını sikeyim bunu, sapını sikeyim.
Ya ayıp ama ya.
Ya sapını sikeyim böyle oyunun ya. Sapını sikeyim.
Atamadım ya.
Ya oynamayacağım.
Abla yapma.
Ben öldüm. Amına koyayım ya.
Yapma be.
Sikerim böyle oyunu amına koyayım. Amına. Reload!
Yapabilirsin.
Hadi reload!
Hepimizi Dizdi.
Amına koyayım!
Sıktı lan.